Edirne Belediyesi Edirnespor Türkiye Kadınlar Basketbol Ligi'nin dokuzuncu haftasında deplasmanda Mersin Büyükşehir Belediyesi ile karşılaşacak. yirmi Aralık Cumartesi günü Mersin Servet Tazegül Spor Salonu'nda oynanacak olan maç saat on dörtte başlayacak. Maç Mersin Sun T V ve Türkiye Basketbol Federasyonu T V'den canlı olarak yayınlanacak. Geçtiğimiz haftayı Hatay Büyükşehir Belediyesi ile evinde oynadığı maç sonunda yetmiş iki altmış bir galip kapatan Edirne Belediyesi Edirnespor bir günlük aranın ardından Edirne'de Mersin Büyükşehir Belediyesi maçı hazırlıklarını sürdürmüş ve Cuma sabahı İstanbul üzerinden hava yoluyla Mersin'e hareket etmişti. Edirne Belediyesi Edirnespor'da bir maç daha cezası olan Marise Coleman forma giyemeyecek. Edirne Belediyesi Edirnespor'da sayı lideri on sekiz nokta bir ortalamayla Lindsey Harding. Harding ayrıca maç başına dört ortalamayla en çok asist yapan oyuncu. Blok liderliği iki nokta altı ortalamayla Luka Ivankovic'te. Ivankovic aynı zamanda yedi nokta sekiz ortalamayla rebound lideri. Edirne Belediyesi Edirnespor'un maç başı attığı sayı ortalaması altmış yedi. altı maçta attığı toplam sayı beş yüz kırk bir. Edirne Belediyesi Edirnespor'un sekiz maçta üç galibiyeti ve beş mağlubiyeti bulunuyor. on bir puanla on birinci sırada yer alıyor. Geçtiğimiz haftayı ligde Orduspor galibiyetiyle tamamlayan Mersin Büyükşehir Belediyesi hafta arasında Euro Cup'ta oynadığı maçı da doksan iki altmış bir kazanmıştı. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde en çok sayı atan oyuncu on dört nokta yedi ortalamayla Donet Michal Snow. Snow aynı zamanda reboundda sekiz nokta sekiz ve blokta sıfır nokta sekiz ile lider. Takımın en çok asist yapan oyuncusu sekiz nokta bir ile Natasha Lacey. sekiz maçta beş yüz yetmiş yedi sayı atan Mersin ekibinin maç başı sayı ortalaması yetmiş iki. Mersin Büyükşehir Belediyesi sekiz maç sonunda beş galibiyet, üç mağlubiyet ile on üç puanla beşinci sırada yer alıyor. Her iki takım da sezon öncesi Hatay Hoşgörü Kupası'nda karşılaşmış ve çekişmeli geçen maçı Mersin Büyükşehir Belediyesi altmış sekiz altmış beş kazanmıştı.